Mercedes aldık, başımıza bela mı ettik, güzel, iyi bir şey yaptık bilemedik. Ve biz normalde B M W'ciyiz. Adım Mustafa, soyadım Kılıçsarı, sanayici Mustafa derler genelde. Geçen gün bir makasa kalktım, patlıyorduk az, az kalsın, üç milyonluk oluyorduk. Arkadaşım birisi sağ olsun kurtardı bizi. Kes buradan kes kes. Arabanın özelliğine gelecek olursak iki nokta bir motor, iki yüz on bir beygir, yer uçağı, asfaltı kazır. İşte lastiklerimiz biraz kötü olduğu için kazıyamıyoruz maalesef. Alacak arkadaşlara önerim, güzel araba öneririm. Bir tek ön takımına dikkat etsinler. Ön, ön takım kronik. Genel olarak güzel araba. Yakıt konusunda biraz yakar. Cebinizi üzer. Yanaşmayın yakıt konusunda. Eğer benim babam para vermez diyorsanız o, o konulara girmeyin arkadaşlar. Araba iki bin on üç model, iki nokta bir motor, turbo benzinli. Benim aldığımda yüz yetmiş dört bindeydi. Şimdi yüz seksen binde falan işte. Güzel, memnunuz. Ama biz tabii ki B M W'ciyiz. Mercedes her zaman klas arabadır arkadaşlar. Piyasası Ankara'da tutulur, yanar. Fiyat konusuna gelecek olursak fiyat konusunda da biraz cep, yani şu an uç, uçuk fiyatlar çekenler var. iki üç yüz, iki dört yüz çekiyorlar nereden baksanız. Değer mi? Değmez. Gidin B M W alın. Ben olsam B M W alırdım. Baba, bunu bana babam aldırdı. Geçen gün bir pavyona gittim bunda. Adam valiye vereceğim direkt benden versene bin lira diyor. Adama yüz lira verdim. Kardeşim dedim, ben araba benim değil ki dedim. Kiralık dedim. Plak altta F N S tur yazıyor yani. Bunu nasıl görmeyeceksin sen? Basket piyasasına bu arabayla girmeyin arkadaşlar. Ee, bazı öküz arkadaşlarımız olduğu için arabanın sağını solunu hep vurdular. Ben şimdi tamponu bir de boyaya vereceğim. on on beş bin lira tampon boyası var. Eğer böyle bir araba alıyorsanız piyasaya fazla takılmayın. Sağa sola acemi arkadaşların yanına sağına soluna çekmeyin. Çekiyorsun değil mi? Arabayı kime öneririm? Mekan sahiplerine, pavyon sahiplerine, barlara, kulüplere, öyle oradan müdürlere, C E O'lara. Öyle genç işi bir araba değil benim gözümde. Klas, lansman, yanar. Cebi yakıyor, cebi yakıyor arkadaşlar. Bunlar dinlemeyiz.
Olduğuna bakmayın.
Arabanın iç hacmi güzel. Yani aileye gider araba. Bileceğini gel biraz da sen anlat.
Ne?
Abi arabada şurada şey var. Kendi kendine park ediyor araba. Geçen gitti kaldırma vurdu. Jantı yeni boyattırdım. Ben bu araba için ne yapacağım? Fabrikaya şikayet mi edeceğim? Kime ne diyeceğim yani? W iki yüz on iki yazın E-Class. Bu kasa çıkar arkadaşlar. Bu kasanın bir de Mercedes E'den başlar. Bana göre Mercedes bunun bir alt kasasından başlar. Kare farlısı. Bu makyajlı kasası F L. Yani düşünürseniz makyajlı kasası daha güzeldir ama kare farlısı candır. Yanar. on beş senem geçti diye ya pavyonda. <laughs> Titremeye başladım.
O zaman hadi geçelim arabaya.